Merhabalar. Sufi'nin Hayat Rehberi kitabını okumaya devam ediyoruz ve bugünkü uygulaması da sözümüz destek. Esması El Mü'min. Kitapta yazan anlamı, bu yola getirildiğinizde ayaklarınızın altındaki toprağı hissedebildiğiniz kadar net bir şekilde evrenin desteğini hissetme olanağından faydalanın diyor. Buradaki Esma-ül Hüsna Arif Pamuk'un kitabındaki tanımı El Mümin'de muttakileri azabından, asi müminleri ebedi azabından koruyan demek. Bu ismi zikreden kişiler, kendisinde inanç bozukluğu olan kimse bu mübarek ismi şerifi yazarak suyunu 21 gün aç karnına içmeye devam ederse sözü edilen hastalıktan biiznillahi teala kurtulur diyor. Şimdi bu ismin bazı sırları var. Hepsinde olduğu gibi. Mümin, mümin diye okunuyor bu arada. Okuyan kişiler mesela herhangi bir korkuları varsa, ki şu anda herkesin birçok korkusu var. Yolculuğa çıkanlar, korkan kişiler kendilerinin korktuğu şeylerden emin olmalarını sağlar diyor. Yani bu emin olmak hissini de şöyle düşünün. Aslında inancı olan insanların bütün söylemleri şu: mutlaka bunun arkasında bir hayır vardır. Esma-ül Hüsnalar da Allah'ın isimlerini ifade etmekse şayet. Diyor ki nefsine ve malına bir zarar gelmesinden korkan kişiler okursunlar. Evet, bu Arif Hoca'nınkinden bugün niye bilmiyorum, daha uzun oldu burası. Şimdi geldik kitaptaki anlatıma. Önceki iki yol Kuddüs ve Selam. Bizi alan, yaratmaya ve kozmik başlangıcın ulaştığı mesafeler üzerinde düşünmeye davet etti. Şimdi gelen iki yol ise bizi bu genişlemiş halden tamamıyla şekillendirilmiş bir hale çağırıyor. Yaşam yalnızca alan ve dalga değil, aynı zamanda zerredir. İlahi destek bizi bir annenin çocuklarını kucaklaması gibi sarar ve destekler. Burada Sufi ilahi birliğin var olan tek şey olduğu konusunda sınava tabi tutulduğu andır. 12. yüzyılın Sufisi Hakim Senai şöyle diyor. Çöp gününde sahip olduğun ve olduğunu düşündüğün her şeyi bire güven sokağına getir. Kaldırıma vardığın an gerçek talihin seninle kendi yüzünde meydana gelmiş olarak buluşacaktır. Şüphenin başında iki kulağı vardır. Kalbin yalnızca bir tane. Başın kulakları orada ve buradaki milyonlarca sesi dinler. Sevgilinin sesini duymak için kalbin tek bir kulağı vardır.
Arkadaşlar, belki hayat şu anda sizden kendinize güveninizi tazelemenizi veya başkalarına bu konuda yardımcı olmanızı istiyor. Benliğinizin derinliklerine doğru nefes almanın ve tüm iç benliklerini destekleyebilecek olma halinin temelini bulmanın zamanı gelmiş olabilir. Mü'min bize yalnızca ilahi sevgilinin bizi taşıdığını değil, aynı zamanda bizi evrenin tamamının ilahi birliğin güven ve itimat ifade ettiği hissine yönlendiriyor. Müminin kök ve dallarına baktığımızda bu özelliğin geleneksel çevrelerine sadık olan ve imanın koruyucusu dahildir. Sami dillerindeki kökeni MN, güven ve iman anlamına gelir. Bir in desteğinin daima yanımızda olduğuna dair bir güven. Bu kelimenin diğer bir şekli Musevilik, Hristiyanlık ve İslam'da duaların tamamlanmasında yer alır. Amen, amen, amin gibi. Bu biraz önce söylediklerimiz yaptıklarımızın temelini oluşturacağını teyit ediyor. Bunun yeni gelişimimizin yetişeceği toprak olduğu anlamında söylenir. Amin kelimesi Arapçada özel isim olarak kullanılır. Mü, öneki, parantez içinde yazmış, diğer yollarda olduğu gibi tümüyle şekillendirilmiş bir eylem hissiyatını güçlendirir. Bu demek oluyor ki ilahi destek yalnızca çevremizdeki değil, içimizde de vardır. Hemen bunun meditasyonuna bakalım. Kalbimize odaklanıyoruz her zaman yaptığımız gibi. Bu zamanı benliğinizin tamamının evrenin bedeni gibi yalnızca birin varlığının bilincine varması için kullanıyoruz. Hayatınızdaki durumlara göz atalım, nefes alalım ve hissedelim. Hayatınızın hangi alanlarında destekleniyorsunuz, hangi alanlarında desteklenmiyorsunuz? Bunu yaparken, bu soruları kendinize sorarken hep içinizden her aldığınız nefese ya mümin, ya mümin, ya mümin deyin ve yaklaşık 5 dakika kadar bir bakın bakalım nefes alışlarınız, verişleriniz, gelen sualleriniz ne oluyor? Bittikten sonra da bugünkü tavsiyem beyaz boş bir kağıt alın ve bakın bakalım neler oluyor, içinizden neler çıkıyor. Bu çalışmanın sonrasında belki 2-3 satır yazmak size iyi gelebilir.
Teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen işaretleyin. Altına yorumlar yazın. Takibi alın, paylaşın. Eğer biz müminsek mümin kardeşlerimize de destek olalım. Bu aralar sıkıntılı zamanlar. Belki bu verdiğiniz, gönderdiğiniz bu videoyla onların kalplerine dokunacak, onların da benimle tanışmalarına vesile olacaksınız. Kim bilir? Hoşça kalın.